Ve maç başladı arkadaşlar. İki tarafta birbirine centilmence başarılar diledi. Bu maç kimler arasında arkadaşlar? Hakimler ve savcılar arasında son derece heyecanlı bir maç olacak. Bakalım bu maçın detayları neler olacak sevgili arkadaşlar. Tarafta son derece coşkulu, tezahüratlar oldukça canlı. Ortam, ambiyans şahane. Evet şu anda maçın anlatımına ben geçiyorum. Ve detayları veriyorum. Hakimler ve savcılar kurulu bir futbol sahası görüyorsunuz. Sağın bir tarafında bakın bir daire içerisinde hakimler, diğer daire içerisinde yine hakimler. Demek ki iki daire halinde çalışır. Burası önemli. 13 üyeden oluşur ve iki daire halinde çalışır. Evet 13 üye saysanız bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11. Hocam hani 13'tü? 11, 12 ve 13. Peki bu üyeleri kimler seçer? Arkadaşlar iki tarafında teknik direktörleri saha kenarında TBMM sırtında 7 yazıyor elinde T cetvel. 7 kişiyi TBMM seçiyormuş. TBMM'nin ait olduğu efendim sahayı görüyorsunuz. Sağın diğer yarısı Cumhurbaşkanı kulübesinin amblemini görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı sırtında 4 yazıyor. Demek ki 4 üyeyi de Cumhurbaşkanı seçiyor. Maç oldukça heyecanlı geçecek. Peki maçı kim yönetiyor? Maçı Adalet Bakanı yönetiyor. Adalet son derece adaleli. Ve boynuna kravatı özellikle koydum. Bakın burada bir resmiyet kazandırdım. Sadece hakem e, kıyafeti olmasın diye. Elinde de et var arkadaşlar. Adaleli et tutuyor. Kim yönetiyor maçı? Adalet Bakanı. Ne diyor? Doğal besleniyoruz canım. Ondan dolayı kaslıyız. Doğal besleniyoruz da neye vurgu yapıyorum? Adalet Bakanı Kurul'un doğal başkanıdır. E peki yardımcısı? Bakan yardımcısı doğal üyedir. Bakın. Burada kimi görüyorsunuz? Sahada 13. kişi elinde bir terazi. Adalet bakan yardımcısı. Adaletin sembolü nedir? Bir terazidir. Bir tarafında futbol topu, diğer tarafında et, adalet. Ne diyor? Sahada 13 kişiyiz. O zaman Adalet Bakanı doğal besleniyor derken doğal başkan, yardımcısı ise doğal üye arkadaşlar. Sakın karıştırmayın. 7'sini TBMM seçiyor. Efendim 4'ünü kim seçiyor? 4 kişiyi ise Cumhurbaşkanı seçiyor. Peki maçın süresi ne kadar? Maçın süresi 90 dakika değil. Maçın süresi tamı tamına 4 yıl. Ne demek istiyoruz? Üyeler 4 yıllığına görev yapar diyoruz. Peki hakimler ve savcılar kurulu ne iş yapar arkadaşlar? Kısaca şöyle söyleyeyim. Hakim ve savcıların görevlerini... ...kanun ve yönetmeliklerle genelgelere ve kurul... E, ...uygun olarak yapıp yapmadıklarını denetler. Dolayısıyla... E, hakim ve savcılarla ilgili birçok işe nezaret eden hakimler ve savcılar kuruludur ancak sizin bilmeniz gereken bilgiler bu kadar, yoksa daha fazla detayları da var. Peki hocam, bunu boş bir sayfada görebilir miyiz? Tabii ki. Ne vardı arkadaşlar? Ben hemen yine taraftarın sesini açayım, coşkulu olsun. Evet maç heyecanı futbol sahası vardı. Saha iki yarı sahadan oluşuyordu. Bir daire iki daire halinde çalışırdı. Bir dairede yedi kişi vardı. Burada dört kişi vardı. Ve saha kenarındaki kulübeler... Efendim TBMM kulübesi elinde T cetvel vardı sırtında 7 yazıyordu. 7 kişi TBMM seçiyordu Türkiye Büyük Millet Meclisi. Sağının diğer tarafındaki kulübede Cumhurbaşkanı Abulemi vardı. Onun da sırtında ne yazıyordu? 4 yazıyordu. Dört kişi de Cumhurbaşkanı seçiyor. Ettiniz mi sana 11? Evet peki bu maçı kim yönetiyor? adaleli, adaleleri olan, kaslı olan Adalet Bakanı bir elinde top, bir elinde et. Adalet. Ve ne diyor? Doğal besleniyoruz yani doğal başkan. Peki Adalet Bakan Yardımcısı neydi? Adalet Bakan Yardımcısı da doğal üyeydi. Elinde terazi vardı, birinde futbol topu, birinde de et. Adalet Bakanı Yardımcısı da doğal üye. Bu maçın süresine kadar arkadaşlar? Tamı tamına 4 yıl. Yani Hakimler ve Savcılar Kurulu üyeleri kaç yıllığına seçiliyor? 4 yıllığına seçiliyor. Bakın burada kırmızı siyah bayrağı görüyorsunuz. Genelde hani cübbelerin rengini verdim. Cumhurbaşkanının bayrağını görüyorsunuz. 4 kişiyi seçtiğini, ağırlığın TBMM'de olduğunu. Hatta biri diyor ki ne 4 yıl mı? 4 yıl mı e, maç yapacağız ya da görev yapacağız ha? Vurgudur diyorum. Ben Mehmet Yiğit oldukça heyecanlı bir maç sunumu yaptım. Bir başka maçta, pardon bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Peki hafıza teknikleri size ne sağlayacak? Gerçek sınavda karşılığı var mı? Yapılan teknikler çıkmış sorularla örtüştürüldüğünde nasıl katkı sağlıyor? Bakın arkadaşlar, 2020 KPSS sorusuna bakabiliriz. Adalet Bakanı aşağıdakilerden hangisinin başkanıdır diye sormuş. Artık bu teknikten sonra bu soruyu cevaplamak hiç de zor olmaz. Adalet Bakanı, Hakimler, Savcılar, Yüksek Kurulu, Anayasa Mahkemesi, Yüksek Seçim Kurulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Adalet Komisyonu ya da Sayıştay. Teknikten de hatırladığımız gibi çok basit oluyor. Adalet Bakanı, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı. Tabi bu çıkmış soruların birebir aynısı değil. Ufak bir değişiklik yaptım. Telif hakkı doğmasın diye. Bakın aynı soru ne zaman çıkmış? KPSS 2014 tarihinde de aynı soruyla karşılaşıyoruz. Buradan çıkan sonuç nedir? Demek ki daha önce çıkmış soruları muhakkak çözülmek lazım çünkü bu soruların benzerleri yine çıkıyor. 1982 Anayasası'na göre Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkan aşağıdakilerden hangisidir ki? O zaman Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Daha sonra sadece Hakimler ve Savcılar Kurulu'na dönüştürüldü, kurulun adı. Efendim Başkanı, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı, Danıştay Başkanı, Adalet Bakanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Başkanı, tabii ki bugünkü adıyla HSK'nın başkanı yine kimdir? Adalet Bakanı'dır. Dolayısıyla hafıza teknikleriyle bu soruların çok rahat çözüldüğünü göreceğiz. Diğer tekniklerde de çıkmış sorularla bu şekilde karşılaştırma yapacağız.